Selam sevgili arkadaşımlar, ne habersiniz? Sarp sınır kapısındayız. Batum'a geçiyoruz ve ucuz telefon almakla ilgili sizlere her türlü detayı bu videoda anlatacağım. O zaman hadi bakayım.
Sarp sınır kapısındayız. İşlemlerimizi yapmak üzere ilerliyoruz. Şimdi yurt dışı çıkış harç pulumuzu ödeyeceğiz ve kimlikle girdiğimiz için geçici bir pasaport yerine geçen bir belge alacağız burada.
Bu otomatlardan kredi kartıyla veya nakit ya da vezneden direkt nakitle harç pulunuzu alabilirsiniz.
Şöyle yurt dışı harç çıkış pulumuzu aldık. Ülkemizden çıkıyoruz diye devletimize para ödüyoruz. Bu parayı Gürcistan ya da herhangi hangi ülkeye gidiyorsanız o ülke almıyor arkadaşlar. Bunu bizim ülkemiz alıyor. Pasaport yerine geçecek belgemizi de aldık. Şimdi de işlemler için şu görmüş olduğunuz kuyruğa giriyoruz. Hadi hayırlısı. Canhıraş bir şekilde Gürcistan tarafına nihayet geçebildik. Çok enteresan bir deneyimdi. Buranın insanları biraz garip. Biraz böyle itişe kakışa üst üste. Zaten rehberimiz bize gelirken demişti ki burada biraz girişte cevval olmanız gerekiyor demişti. Hani bir nerede boşluk bulursanız oraya girin gibilerinden. Bu kadarını tahmin etmemiştim. Sırada böyle beklerken girmeye çalışıyoruz. Türkçe bilen bir Gürcistan hanımefendi bize gelip dedi ki bu şekilde efendilikle, bu efendilikle bu kapıdan geçemezsiniz dedi. <laughs> Yani dedi ki biraz siz de itip kakıp içeri, yani sıra mıra hiçbir şey yok. Gerçekten itiş kakış bir şekilde geçtik. Duty free'den sonra tekrar bir kontrol geçişi vardı. Bir X-ray'e, sadece bir tane X-ray cihazına herkes yığınla çantalarını böyle üst üste alt alta böyle yığma şeklinde koyuyorlardı. Oradan da yine canhıraş şekilde geçtik. Fakat geçtikten sonra bir baktık ki o X-ray'e bakan hiç kimse yok. Yani niye koyduk ki X-ray'e o zaman çantaları? Çok aşırı saçma bir sistem var burada. Garip yani ama nihayet böyle kanter içinde Gürcistan tarafına geçtik. Şimdi tur ekibinin toplanmasını bekliyoruz bekleme salonunda. Ondan sonra otobüsümüz geçmiş. Tekrar biz de otobüsümüze geçeceğiz.
Bu arada sevgili arkadaşımlar, bu benim ilk yurt dışına çıkış deneyimim. <laughs> İlkinin böyle olması biraz garip oldu ama inşallah diğerlerinde böyle sıkıntılar yaşamaz, rahat rahat geçeriz. Bu ara özellikle telefon almak için Türkiye'den Gürcistan'a çok gelen insan var. Bir iPhone çılgınlığı var burada. Yalnız bugün sabah enteresan bir şey olmuş. Güne 7 liradan başlayan lari, Gürcistan larisi. Bugün Türk lirası maalesef ki Gürcistan lirası karşısında da hızlı değer kaybediyor. Bugün 1-2 saat içerisinde 9.19'a çıktı bir Gürcistan larisi. Yani şu an bakacağız dövizcilerde kaçtan işlem, yani şu an borsada hala 7'den işlem gördüğünü duyduk. Eğer öyleyse biz de buradan bir telefon alışverişi yapmayı düşünüyoruz. Ama eğer 9'dan işlem görüyorsa şu an Türkiye'deki fiyatlarla pek bir farkı yok. Bu kadar uğraşmanın işte tax free'si bilmem ne, çok uzun tax free kuyrukları var çünkü. Tax free'siydi, işte onun İmei kaydıydı bilmem ne. Onlarla hiç uğraşmaya gerek yok. Eğer 9 olduysa öyle bir fark kalmadı çünkü. Maalesef ucuz telefonumuz kalmamıştır. Bakalım. Batum'a gelmişken birçok Türk'ün yaptığı gibi ben de bir telefon almak istedim. Şu an Türkiye'den buraya inanılmaz bir telefon, özellikle iPhone alışverişi çılgınlığı var. Ben iPhone değil, başka bir marka telefon tercih ettim almak için. Ama o da yine tercih edilen markalar arasında Samsung'un bir modeli elimde şu anda aldım. Türkiye'den yaklaşık 10.000 küsür, 12.000, 13.000 civarında daha uygun bir fiyata aldım. Ki bir de alabilirsem, eğer tax free'de alırsam çok daha uyguna gelmiş olacak. Tax free alabileceğimden emin değilim. Şu an işlemlerini yaptırıyorum tax free'nin ama müthiş bir kuyruğu var. Tax free'nin böyle bir 5-6 saat harcayanlar var o kuyrukta. Ona bir bakacağız. Gerekirse feragat edebilirim. Her neyse, bahsetmek istediğim şu: eğer bunun için geleceksiniz telefon almak için, gerçi şu an kur hala bir Türk lirası 7 liradan işlem gördüğü için ben uygunu alabildim. 9'a çıktığı anda, eğer 9'a çıkarsa 9 liraya pek bir farkı kalmıyor açıkçası Türkiye'deki fiyatlardan. Her neyse, eğer bunun için almak için gelirseniz genellikle Zoomer ve iPlus mağazaları çok tercih ediliyor. Ama mesela ben iPhone değil, başka bir marka aldığım halde Zoomer'da, hem Carrefour'daki Zoomer'da hem Çarşı Zoomer iki şubesi var burada. İkisine de gittim, ikisinde de stok yoktu. Alta diye bir yere geldim. Çarşı Zoomer'ın bir 500 metre daha ilerisinde Alta.
İçerisi Zumurlar kadar kalabalık değil. Hemen işimi hallettim. Yani hemen derken buradaki işlemler biraz ağır işliyor. Yine de bekliyorsunuz ama işlemin yapılmasını, yani ciddi anlamda bir sıra asla beklemedim. Hemen benimle ilgilenildi. Hemen cihazımı aldım. İşlemlerim uzun, uzun sürdü ama herhangi bir sıra falan beklemedim. Altay'ı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada stoklar da var oldukça. Hem iPhone hem diğer cihazların da stokları var.
A bloktaki B bloktaki 5 milyon. B blok dediğin hangi taraf? Sizinkinin dairesi olmadığı taraf. Çünkü oranın kat yüksekliği 4 metre.
Sarp sınır kapısında tax free kuyruğundayız. Gece saat 12'den sonra geldik. Şu an buranın saatiyle saat 01 falan, Türkiye saatiyle 12.30'a doğru geliyor. Sıra daha az olacağı için bu saatte geldik. Ama ona rağmen ciddi kuyruk var. 4-5 saattir burada beklediğini söyleyenler var. Bakalım kaç saat bekleyeceğiz. Ama tax free'den de bir %10'a yakın bir ücret geri alıyorsunuz. Az da değil yani. 11'miş, %11'miş. %11'lik bir tutarı geri alıyorsunuz. İşte aldığınız telefonun tutarına göre hiç de azımsanacak bir tutar değil ki 1 lira 7 liranın yaptığını düşünürseniz bayağı ciddi bir fark. Bunun için bekliyor herkes. Normalde gündüz gelindiğinde bu kuyruk şöyle arkaya kadar buralar doluyor. 6-7 saat bekleyenler olabiliyor. O yüzden bu yine nispeten biraz daha iyi bir kuyruk. Sırada beklerken şöyle bir Gürcistan birası tadıyoruz. Gayet lezzetli. Tavsiye olunur. <laughs> Bu sıra başka türlü çekilmez. Kuyruğun bu kadar uzun olması ve bu kadar bekleme saatinin olmasının da sebebi şu. Burada çalışan memur sadece 2 tane var ve çok yavaş işletiyorlar. Bu bir taktik. Burada kaç kişi vazgeçer de bu kuyruktan geri dönerse o kadar kar kalıyor onların yanına. Pek vermek istemiyorlar o vergiyi bize.
Vergi iadesini bize geri vermek istemedikleri için biraz böyle zorlaştırıyorlar işleri. Yoksa aslında işlem çok kısa. Yani hemen halledilebilecek bir işlem. Ama böyle bir eziyet, sağ olsunlar. Bizim devletimiz bize bir vuruyor. Bir de bunlar vuruyor. Gelen vurdu, giden vurdu. Saat 02:14. Pek bir ilerledik sayılmaz. Hala son derece kalabalık. Ortam gergin. Sikinti. Sikinti büyük. Gecenin bir yarısı gelmemize rağmen yaklaşık en az bir 3-4 saat bekleyeceğiz. Sanırım sabaha kadar buradayız. Eğer hele bir de böyle gece gelme imkanınız yoksa, günübirlik falan sadece telefon için geliyorsanız bir 6-7 saati rahat gözden çıkarmanız lazım bunun için. Çünkü hani yavaş işledikleri için daha önce de söylediğim gibi sıra kolay kolay ilerlemiyor. Zaten sıra diye bir şey de doğru düzgün yok. Tamamen böyle karman çorman bir yani sistem yok. Ondan dolayı zaten bu kadar da uzun sürüyor. Eğer şöyle uygun fiyatlı, daha uygun fiyatlı, daha düşük model, hani iPhone 14 Pro Max falan değil de daha uygun modeller alıyorsanız zaten tax free ücreti de düşük oluyor. Bunun için gerçekten hiç değmez. Yani bilemiyorum. Ona göre <laughs> karar verin. Biz artık bu yola girdik çünkü hani Batum'dan çıkış yapmış bulunuyoruz şu an. O yüzden bekliyoruz. Bakalım kaç saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar ortam çok gergin. Sırada kavgalar çıkıyor. Araya kaynamaya çalışanlar oluyor. Bu da kavga sebebi. Ciddi bağırışmalar var şu an. Ciddi kavgalar çıkabiliyor. Ya yazık gerçekten. Şu görmüş olduğunuz durum aslında Türkiye'nin ne kadar korkunç bir duruma sürüklendiğinin özeti. Gerçekten korkunç. Düştüğümüz hallere bakın. Birkaç bin lira için çekilen şu eziyet. Eyvah eyvah.
Yani işte durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yani <laughs> bilmiyorum şu an nasıl söyleyeceğim bilmiyorum gerçekten. Yazık ya, ciddi anlamda yazık. Saat 3:45. Yaklaşık bir çeyrekte falan buraya gelmiştik. Şu an saat 3:45. Anca şöyle bankoya biraz yaklaşabildik. Arkası da şöyle oldukça bir uzadı. En az 2 saatimiz daha var. Tüm işlemlerimiz nihayet bitti. Şimdi çıktık sınır kapısından saat 7:16. Tam tamına 6 saat sürdü. Tüm işlemlerin bitmesi. Yani tax free'yi aldık. Sonrasında hala Batum'da kaldığımız için önce Türkiye tarafına çıkmamız gerekti. Peşinden tekrar Batum'a, Gürcistan'a geçtik. 10 dakikada 2 kere sınır geçmiş <laughs> olduk. Enteresan bir deneyimdi. Tam tamına 6 saat uğraştık arkadaşlar. Yani bilmiyorum değer mi? Çünkü inanılmaz yorgun ve inanılmaz bitkiniz. Durumlar bundan ibaret. Ona göre organize olun. Haydi bakayım.